Merhaba sevgili yakın ilişkiler severler, ben Doktor Gizem Sürenkök. Bugün yeni bir podcast'te karşınızdayım. Bugün size ilişki sürdürmenin temel ilkelerinden biri olan olumlu olmaktan bahsetmek istiyorum. İlişki sürdürmek derken önce biraz burayı açayım. İlişki sürdürmek bizim ilişki biliminde daha olumlu ilişkiler kurmamız, daha sağlıklı bir iletişim kurmamız ve aslında daha mutlu ilişkiler içerisinde olmamız için gerekenleri araştırdığımız bir bütün aslında. Burada birkaç başlık önem taşıyor. Nedir bunlar? Olumlu olmak, açık olmak, dürüst olmak, birbirine karşı ince olmak, birbirine sık sık dokunmak, birbirine sevdiğini ifade etmek. Bu ve bunun gibi aslında bir sürü şey sayabiliriz. Ben de bu podcast'te başlayarak önümüzdeki birkaç podcast'te bunlardan bahsedeceğim. Bugün olumlu olmakla başlayalım. Önce olumlu olmayı biraz daha iyi anlayalım. Nasıl başlıyor, nasıl devam ediyor bunlardan konuşalım. İlişkiler başladığı zaman olumlu olmak aslında çok kolay ve doğal olanı. Çünkü birbirimizi tanıyoruz, birbirimizi seviyoruz, birbirimizin hep olumlu özelliklerini görüyoruz. Hatta aslında o böyle yüksek heyecanlı dönemde, tutulma döneminde birbirimizin sadece iyi özelliklerinin farkına varıyoruz. Bunların altında oksitosin yatıyor, dopamin yatıyor. Bunlara çok da girmeyebilirim bugün. Onun yerine şunu söyleyeyim. O güzel günler devam ettiği sürece biz hem karşımızdakini çok olumlu görüyoruz, böyle eleştirilecek bir tarafını görmüyoruz. Hem de aslında konuşma konularımız içerisinde de her şey daha pozitif. İyi şeylerden bahsediyoruz aslında. Ama zaman geçiyor, birbirimizi daha iyi tanıyoruz. O böyle ilk günlerin heyecanı bitiyor. Oksitosin de dopamin de yerlerini aslında bir şeylere bırakıyorlar demeyeyim ama eski önemlerini biraz daha yitiriyorlar diyelim. O süreçte artık şunu gözlemliyoruz. Eskisi kadar olumlu değiliz. Aslında olumlu olmak çok önemli bir çekicilik faktörü. Yani baktığımızda biz bir insana tutulurken onun güzel ya da yakışıklı olmasından veya başka birçok özellikten daha önce gelen şey olumlu olmak. Nazik olan, güler yüzlü olan, iyi kalpli olan, bol espriler yapan, bizi güldüren, yani aslında yüzümüzü güldüren insanlara daha kolay tutuluyoruz, daha kolay aşık oluyoruz. Peki madem öyle ilk başta hepimizin yüzü gülüyor, neden ondan sonra somurtan insanlara dönüşüyoruz veya neden ondan sonra birbirimizi çok eleştiriyoruz? Günlük hayatın koşuşturması içerisinde pozitif şeyler önemini zaman içerisinde yitirebiliyor. Baktığınızda araştırmalara insanların negatif olan şeyleri daha çok hatırladığını, negatif şeyler üzerine daha fazla konuştuğunu, negatif şeylere daha fazla önem verdiklerini fark ediyoruz.
Öyle olunca birbirimize konuştuğumuz konular da aslında daha negatif konular oluyor. Üstelik de sürekli bir birbirimizi daha iyiye götürme çabası içerisinde olduğumuz için şurasını da eleştireyim, burasıyla da ilgili düzeltecek bir şey bulayım derken işte ilişkideki olumlu halleri kaybedebiliyoruz. Peki nasıl kazanabiliriz geri ve nedir bununla ilgili araştırmalar neler söylüyor? Olumlu olmayı ilişkide sürdürebilmenin temel yollarından bir tanesi gerçekten birbirimize daha olumlu şeyler hakkında konuşmak. Bunun için özel bir çaba sarf etmenize gerek var mı? Aslında biraz var. Dediğim gibi negatif şeyleri konuşmaya daha meyilliyiz. Siz de partnerinizle konuşma konularınız içerisinde olaylardan bahsederken biraz daha olumlu taraflarına değinebilir. Ya da o size bir derdini anlatırken yani toksik bir şekilde değil, yani böyle polyanacılık oynayıp ama bak bunun da şöyle güzel bir tarafı var değil belki ama olumlu kısımlarını da dile getirecek şekilde hareket edebilirsiniz. Onun dışında birbirinize güzel küçük sürprizler yapmak, mesela iş çıkışında karşısına çıkmak, güzel bir çiçek göndermek, sevdiği yemeği pişirmek, akşam yorgun argın otururken bir çay yapıp getirmek gibi. Yani şu anda aklıma gelen örnekler. Bunları yapabilirsiniz. Aslında temelde onun sevdiği şeylere önem vererek yapmak ve sevmediği şeylerden önem vererek uzak durmak en itinayla yapmamız gereken şeyler arasında geliyor. Onun dışında bizim ilişki biliminde böyle sihirli oran dediğimiz, gerçekten sihirli oran diye geçiyor, 5'e 1 oranı var. Nedir 5'e 1 oranı? Her bir negatif davranış için 5 tane olumlu davranışa ihtiyacımız var bunu telafi etmek için. Yani diyelim ki partnerinizi kıracak bir şey söylediniz. Sonra da özür dilediniz. Yeterli değil. Ondan sonra 4 olumlu davranışı daha eklemeniz gerekiyor aslında. Seni seviyorum demek olabilir, ona gidip güzelce bir sarılmak olabilir, sevdiği tatlıyı ısmarlamak olabilir. Artık aklınıza ne gelirse. Bu 5'e 1 oranı, yani her negatif bir davranış için 5 pozitif davranış ilişkimizdeki mutluluğu stabil tutmak için önemli. Ben bir adım öteye geçmek istiyorum, daha da mutlu olmak istiyorum diyorsanız orada da araştırmalar 10'a 1 kuralını öğütlüyor. Tamam, biliyorum her bir negatif davranış için 10 pozitif davranış geliştirmek o kadar kolay olmayabilir ama denerseniz ulaşabileceğinizi düşünüyorum bu orana. Aslında pozitif şeylerin önemini şuradan da anlatabilirim size. Biz ilişkilerin bitiş sebeplerine baktığımız zaman hep böyle şöyle düşünüyoruz. Çok tartışılıyor ya da çok negatif şeyler var. Aslında bu tek sebebi değil. Bazı ilişkiler bu sebeple bitiyor. Evet, birbirimizi çok eleştirdiğimiz için, çok kavga ettiğimiz için, anlaşamadığımız için. Ama birçok ilişki de aslında ilişkide negatif şeyler fazla olduğu için değil, Pozitif şeyler yeterince yaşanmadığı için, yeterince pozitiflik olmadığı için bitiyor. Bunu hatırlarsak eğer ilişkimizdeki olumlu şeylerin ne kadar önemli bir yer kapladığını görebiliriz. O yüzden bu konuya biraz daha önem verirsek ilişkilerimizi daha iyi sürdüreceğimizden emin olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Bir sonraki podcastimizde birbirimize karşı nasıl daha açık olabiliriz, nasıl daha birbirimize olan bağlılığımızı ve sevgimizi daha iyi dile getirebiliriz. Bunlardan bahsedeceğim. Hepinize sevgiler, hoşça kalın.